Bugün Stick War Legacy'de oyunun hilesini göstereceğim. Sizlere bedavadan sandık açmayı. Merry Christmas ağaçlarını sallayınca bakın haftalık misyonlar var. Misyonlar haftalık diye geçiyor. Onda yılbaşı ağaçları varmış arkadaşlar. Onları bulup sallayacağım şimdi. Sandık veriyor bedava. Ya. Arkadaşlar, heh, bakın arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Ver. Ver. Birkaç sallayınca veriyor. Hadi salla salla. <laughs> Salla salla salla. Salla kazan. Salla salla kazan. Arkadaşlar öbür ağacı sallayamadık. Bu ağacı deneyeceğim. Öbür ağaç vermedi. Aldım arkadaşlar.